Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir İl Başkanı Arif Kılıç, Mevlid Kandili vesilesiyle bir mesaj yayımladı. Mesajında, kainatın efendisi, son peygamber, yaratılmışların en hayırlısı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin yıl dönümü olan Mevlid Kandili'nde Peygamber Efendimiz'i bir kez daha büyük bir sevgi ve özlemle anıyoruz. Sevgili Peygamberimizin dünyaya geldiği dönemde dünyanın her tarafını zulüm bulutları kaplamış, huzur, asayiş ve emniyet kalmamış. İnsanlık her türlü değer ölçülerini yitirmiş ve yollarını şaşırtmıştı. Küfür ve haksızlık gönülleri karartmış ve insanlığı Allah'a giden yoldan uzaklaştırmıştı. Sosyal hayat bozulmuş, iyilik ve güzellik adına ne varsa terk edilmişti. Peygamber Efendimiz böyle bir ortamda doğumuyla dünyayı şereflendirmiş, gönüllere nur olmuştur. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik öncesi hayatında kendisini tanıyan herkesin güvenini, saygı ve takdirini kazanmıştı. Onun ümmeti olarak bize düşen onu her şeyden çok sevmek ve sevdirmektir. Peygamber Efendimiz'i sevmek ise onu gereği gibi anlamak, onun manevi mirasına sahip çıkmak, tüm davranışlarımızda onun tavsiyelerine göre hareket etmek ile olur. Bu vesileyle Mevlid Kandilimizin milletimizin birlik ve beraberliğine, vatanımızın huzur ve mutluluğuna, kalplerimizin merhamet, hoşgörü, şefkat ve mu- muhabbetle süslenmesine ve bütün İslam aleminin huzuruna vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Dualarımız müşterek, kardeşliğimiz daim, Mevlid Kandilimiz mübarek olsun.